Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün böyle sadece ama sadece izleyenlerim özel kurşunumu döktüm. Hazır bir şekilde böyle hemen yorumlamaya geçeceğim. Sizin sadece yapmanız bu videodan şifalanmanız için, bu kurşundan şifalanmanız için videomu beğenmek arkadaşlar. Videomu beğenen herkesin bu faldan şifalanmasını niyet ediyorum. Sizler de böyle niyetiniz niyetim olsun, niyetim niyetiniz olsun. Enerji şöyle bir aldı verdi enerjisini kuralım siz değerli izleyenlerim ki fallarımızda bu enerjiyi ben hissedeyim buradan. Çünkü şekillerin doğrultusunda hislerimizle yorum yapıyoruz. Yorumlarımız da umarım böyle o güzel gönüllerinize hitap eder. Tüm sıkıntılarınızdan giderilmesi niyetiyle döktüm ben bu kurşunumu. Umarım siz de bu videomdan şifalanıp rahatlamış bir şekilde bu videoyu kapatırsınız arkadaşlar. Böyle kapattığınız zaman içinize bir nebze olsun böyle bir serinlik, rahatlama gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yorumlamaya başlayalım. Görüyorsunuz. Şimdi bunu yorumlayacağım arkadaşlar. Çok güzel çıkmış aslında. Hepsini böyle tek tek anlatacağım. Yalnız hanenizin etrafında böyle sizi huzursuz etmek isteyen kişiler var. Arkadaşlar bu arada çok fazla hızlı konuşuyorum ki dakikalara böyle çok fazla kelimeleri sığdırabileyim ki size çok fazla yorumlar yapayım. Böyle laf ebeliği yapıp böyle zaman kazanmak falan niyetinde değilim. Çünkü böyle siz sadece duymak istediklerinizi duyup videomu kapatmanız sizin için daha bir faydalı olacağını düşünüyorum. Yoksa beni bilen bilir, bilmeyen de videolarımı izleyerek beni tanımaya çalışır arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir gösterdikten sonra şu tabağı şöyle almak istiyorum. Sizin görüntü olarak, görüntü kalitesi olarak size daha güzel bir şekilde sunum yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir uçak yolculuğu gibi bir haberle gelecek bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Şöyle bir uçakla gideceğiniz bir yolculuk var ama ani bir, yani bir telefon gelecek, beklemediğiniz bir sağlık haberi olabilir, bir yakınınızın kaybı olabilir, bir düğün haberi olabilir, bir söz nişan olabilir gibi gibi arkadaşlar. Böyle beklemediğiniz ya da böyle size sürpriz yapmak isteyen biri olabilir, bir uçak yolculuğuyla da gelebilir, telefon açabilir. Hani diyebilir ki ben işte Ankara'dayım, bir bakmışsınız ki İstanbul'da, yani yanınızda. Misal örnek veriyorum arkadaşlar. Hapiste olan bir yakınınız mı var ya da böyle bir asker yolu mu gözlüyorsunuz? Şöyle bir sayı sayan biri var arkadaşlar. Böyle bir hapiste olan biri böyle sıkılmış arkadaşlar. Eğer askerdeyse de sıkıntısı var arkadaşlar. Bir elinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz. Sizin bu duanız gerçek olacak arkadaşlar. Böyle kocaman el açmışsınız. Bakın böyle sanki ermiş gibi çıkmış arkadaşlar. Dileğiniz gerçekleşecek. Umarım böyle gönlünüzde Rabbim ne geçiriyorsanız gerçekleştirsin inşallah.
İsminde B harfli biri var arkadaşlar. B ile T harfi. 5 ya da 10 gün sonra şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir orta boylarda bir kadın sizinle bir görüşmeye gelebilir. Size bir şeyler anlatabilir arkadaşlar. Bakalım size neler anlatacak. Böyle bir şeyleri, yani böyle bir konuda dökülecek bir bayan var arkadaşlar. Kalbiniz çok temiz arkadaşlar. Bakın tertemiz. O kadar çok, o kadar çok temiz ki bunun mükafatını çok fazlasıyla alacaksınız. Böyle fazlasıyla Rabbim sizi darlıkta bırakmayacak arkadaşlar. Sıkıntıda bırakmayacak. Rahat olun. Eğer böyle bir sıkıntılı süreçten de geçiyorsanız vardır Rabbimin bir bildiğim. Size iki tane çok güzel bir kapı açılıyor arkadaşlar. Bakın maddi manevi. Bunu böyle değerlendirip değerlendirmemek sizin elinizde ama bu fırsatı iyi değerlendirin derim. Böyle sanki bir iplik üzerinde hayatı olan biri var. Böyle çok riskli bir işte çalışıyor olabilir. Farklı bir işe geçebilirsiniz arkadaşlar. Sizden böyle af dileyecek, özür dileyecek bir karşı cinsten biri var arkadaşlar. Çok pişman, aşırı derecede pişman, çok böyle pişman bir şekilde denk gelecek arkadaşlar. Böyle pişman olmuş bir şekilde karşınıza çıkacak. Biri size böyle bir konuda böyle laf atabilir. Bir konuda böyle bir şeyi öğrenmek için böyle kırmızı der, beyazı öğrenmek ister. Beyaz der, kırmızıyı öğrenmek ister. Böyle sizin ağzınızdan böyle bir şeyler arayan birisi var arkadaşlar. Böyle hani iyi niyetli değil de art niyetli. Bir soru soruyorsa hep art niyetiyle yaklaşıyor, art niyetiyle soruyor. Bu arada sabah baktığım falımda da bir düğün konvoyu geçti. Şimdi de geçti. Oradaki yaptığım duayı yine yapayım. Bekar arkadaşlarımız varsa Rabbim böyle bir an önce onları da bu duyguyu yaşatmayı nasip etsin. Sizin böyle hakkınızda hayırlısı olan bir şey var arkadaşlar. Özellikle isminde E harfli olan izleyenim. Evren o kadar güzel ki arkadaşlar. O kadar böyle tertemiz bir şekilde böyle ne veriyorsanız onu alıyorsunuz. Hani derler ya, ne ekersen onu alırsın. O kadar güzel iyi niyetler, iyi dilekler, o kadar çok böyle iyiliklerinizin dokunduğu kişiler var ama size böyle nankörlükle karşılık vermiş siz değerli izleyenlerim. Böyle karşınıza bir duvar örmüş. Onlar o duvarı örse bile Rabbim sizin önünüzdeki duvarları, engelleri kaldıracak arkadaşlar. Bir rakamımız var. Biriyle bir görüşme gerçekleştireceksiniz. Şöyle bir 10 gün içerisinde.
İlişkisi olmayan, yalnız olan izleyenlerim için öyle özellikle söylemek istiyorum. Bir şeyin başlangıcı olabilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bakın çok belirgin bir kuşumuz var. Çok güzel tertemiz bir haberimiz var. V harfi olabilir, U harfi olabilir, M harfi olabilir. Yalnız bu bir erkekten bir haber var. Çok büyük bir haber. Siz bir iki konuda böyle bir tırmanışınız var. Bir tırmanma var arkadaşlar. İki konuda böyle bir tırmanışınız var. Yükseliş var daha doğrusu. Bazen böyle cümleleri yutuyorum. Geçmişte böyle yüzünüze kapatılan kapı var arkadaşlar. Şimdi gelip özür dileyecek ama böyle iş işten geçmiş sanki. Kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Bir kabul etmeme durumu var. Bir özrü kabul etmeyeceksiniz. Bu %100 kapatılan kapıyla bağlantılı olabilir. Size böyle gelen bir haber var. Biri hakkında böyle sürekli haber alıyorsunuz. Görüşmüyorsunuz ama haberleri geliyor. Ne olup ne bittiği böyle aslında öğreneceksiniz. Böyle kafanızda bazı sorular var ama o soruyu atacaksınız. Arkadaşlar böyle bir çeyizle alakalı bağlantılı bir problem var. Almışsınız ama döşenmiş de olabilir böyle haneye. Bunu tekrar götüreceksiniz. Beğenmeyeceksiniz evin içinde. Bir eşya almış da olabilirsiniz. Yani sanki beklenen gelmemiş gibi eşya. Onu böyle evin içinden çıkaracaksınız. Tekrar geri götüreceksiniz. Bir konuda bir şeyi çok kafanıza takıyorsunuz. Böyle şey olmuş artık. O sıkıntı böyle yığılmış arkadaşlar. Kafanız davul gibi olmuş. Artık böyle zamanın akışına bırakmanız gerekiyor. Biraz böyle zamanın akışına bırakın siz değerli izleyenlerim. Biri size el uzatacak arkadaşlar. Siz o eli tutup böyle devam edeceksiniz. Biri size böyle çok güzel özel bir teklifle gelecek. Elini uzatacak. Bu teklifi iyi değerlendirin arkadaşlar. Çünkü böyle herkes iyi niyetiyle güzel teklifle gelmeyebilir. Etrafınızda böyle çünkü çok böyle çakal insanlar var. İyi gibi görünüyor ama değiller. Böyle hep bir açığınızı arıyorlar. Rabbim onlara bu açıkları yüzünüze ya da böyle o açıkları onlara yaratma fırsatı vermesin arkadaşlar. Şey bile yapamıyorum. Aslında hiç kötü düşünemiyorum ama bunları gördükçe söylemek aslında gelmiyor arkadaşlar. Canı sıkılsın istemiyorum ama bazen de böyle söyle abla gördüğün her şeyi diyorsunuz. Söylüyorum. Bazı şeyler böyle birikmiş, yığılmış. Bunlar sizi yoruyor arkadaşlar. Bunlardan bir önce kurtulmanız gerekiyor. Böyle çok ayak bağınız var ya. Çok çok fazla böyle dokunuyorum. Hep ayak bağlarınız var. Size hep ayak bağı olmuş kişiler var, insanlar var, düşünceler var, bilgiler var, işler var. Ya arındırın.
Sanki böyle sürekli bir şeyin peşindesiniz. Böyle bir döngü var, kısır bir döngü. Hani illa yapacaksın. Sanki size zimmetlenmiş gibi bir şey. Yapmayın. Yani bir günde o şeyi yapmayın. Kendinize böyle çok iyi bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir konuda böyle fazlasıyla iyi davranmanız gerekiyor. Yoksa böyle sanki sağlık problemleri yaşayacak gibisiniz. Sağlık problemleri üst üste gelecek gibi. Sanki böyle sürekli baş ağrılarınız olacak, sürekli böyle boğaz ağrılarınız olacak, bir halsizlik olacak, bir dudaklarda böyle bir yara olabilir. Çok fazla şey yapamadım, çözemedim. Çünkü karışık bir döngü olmuş. Bir konudan dolayı böyle sağlığınız bitmiş. Kendinizi bitirmişsiniz. Yani kendinizi heder etmişsiniz. Gerek yok arkadaşlar. Rabbim böyle bir derdi veriyorsa dermanını da veriyordur. Boşu boşuna üzülmeyin. Boşu boşuna canınızı sıkmayın. Çok böyle karanlık bir geceden çıkacaksınız. Aydınlık bir şekilde, aydınlık bir süreç sizi bekliyor. Bakın üzerinizdeki yükü atmanıza çok az kalmış. Ama sizi birisinin duaları koruyor arkadaşlar. Bakın üzerinizde birisi, bakın bu sıkıntının üzerinde birisinin duaları çok fazla bir şekilde koruyor. Rabbim böyle size hep dua edenlerin etrafınızda çoğalmasını nasip etsin arkadaşlar. Size hep böyle seven, kollayan, gözetleyen kişileri etrafınıza doldursun. Etrafınızdan böyle kötü gözlü, kem gözlü insanları atsın. Bu arada bakın yüreğiniz paramparça olmuş, canınız çok sıkılmış ama umarım bu falı izledikten sonra bir nebze de olsun rahatlama gelir arkadaşlar. Bir nebze de olsa böyle kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ben bunu böyle şifa niyetine döktüm. Son kez söylemek istediğim, özellikle erkek izleyenlerime söylüyorum. İsminin içinde İ ile T harfi olan izleyenlerim bu aralar böyle sanki biraz bayan arkadaşların eşlerinin üzerine çok fazla gidiyorlar. Ya da böyle kız çocukları varsa üzerine gidiyorlar. Sanki böyle bir çatırdama olabilir ilişkilerinde, evliliklerinde ya da kız çocuklarıyla arasındaki diyaloğunda. Lütfen ama lütfen biraz böyle sessiz kalmalarını rica ediyorum. Çünkü böyle seslerin yükseldiği bir süreçten geçiyorlar. Belki haklı olabilirler, belki haksız olabilirler ama hiçbir sebep karşındaki insana sesini yükseltip fevri davranmasına gerekçe değil arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.